Arkadaşlar, Ya Seyreden Olursa kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ve size güzel bir haberim var. Çalıştım, çabaladım ve 20.848 TL'miz var. Ve tahmin edebileceğiniz gibi ilk yapacağımız şey dükkanımızdan bir şeyler almak. Ama önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ben ayrıca otomatik döner kesmeyi aldım. Üstüne ızgara şeyini maxladım. Yani böyle ızgara hem yakmıyor hem de bana fırlatıyor. Yani sandviç fiyatımız 12 falan filan. Neyse, dükkanımıza girelim. Evet, her şeyi alabiliyoruz. 20.000 TL'miz var. İlk olarak şunu alalım.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Aldım gitti. Diğeri nar ekşisini de alalım mı? Nar ekşisini.
Dönerin içine biraz dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol.
Aldım. Bu ne?
Sadece şişeye basın.
Tamam, sadece şişeye basacağız.
Nakit ve hırsızı unutun.
Bunu alayım.
Hızlı bir kızartma makinesi.
Bunu da aldım. Ve artık çok bir şey alamıyoruz.
Çok iyi bir kola
Bunu aldım. Bu kadar. Diğeri neymiş?
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Tamam. Yani bu kadar şey aldık. Bayağı da bir şey aldık. Ama en iyisi bu bence.
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
O zaman gelin günümüze başlayalım. Var ya, bütün dükkan otomatik arkadaşlar. Bütün dükkan otomatik. Sadece bardaklara basacağım. Ha, bardakları da basmayacağım. Nar ekşisini koyalım. Sadece dokunuyorum. Otomatik şey de çok hızlı. Patatesler oldu. Ay, hala iki tıkla basıyorum ben. Tamam, bir tıkla hıp hızlı. Tamam. Bu kadar hızlı. İki tık daha iyi geliyor bana şu anda. Ama bir tıkla da bayağı hızlıyım yani. Hepsini verelim abimize. Hemen abi. Hemen. Oha, otomatik toparlıyor. Çok iyi. Hırsız ve nakit. Hırsız yok yani.
Emrinizdeyim.
Bayağı hızlı oynuyoruz. Ay, kola makinesine basmayı unutmuşum. Ama hakikaten daha hızlı dolduruyor. Ya hala kendim basıyorum paralara. O kadar alışmışım ki. Basalım. Ha, sen topluyorsun değil mi? Tamam, o mouse artık benim kankam.
Vallahi çok hızlı gidiyoruz. Gayet güzel bu ama hala paralara basıyorum. Tek sorun o. Vallahi tek sorun o ama geri kalanı mükemmel. Dilenci bak kaçma. Kaşla göz arasında. Hala kendim basıyorum paralara ya. Aa, tabak boşalınca bize fırlatıyordu doğru. Ama tabak boşalmadı ki. Ben de diyorum ki neden hiç şey olmuyor bu. Azalmıyor.
Zevkle.
Alsana meyve suyunu çocuğum. Al döner, al döner. Al döner, al döner. Tamam. Ya hala kendim basıyorum. Kendim basınca daha yavaş oluyor ama hızlanıyorum da yani kendim yapıyorum. Ay şundan istiyorum. Tamam. Ya niye her dönerim kötü? Bir tane koyuyorum hepsinden. Nar ekşisini unutuyorum. Nar ekşisi kötüymüş. Sevmedim. Bak size yaptığım dönerler mük. Hiç kimse sevmedi ama bir tek siz seveceksiniz. Çünkü nar ekşisini unutmadım. Al ablam. Nar ekşisi gel.
Ne istersen.
Nar ekşisini unuttum. <coughs> Dilenci nereye? Nereye? Nar ekşisi gelsin. Sen alın. Nar ekşisi. Nar ekşisi. Onda nar ekşisini unutmuşum. Neyse tamam, bunu da verelim. Abim sen iki meyve suyu mu istiyorsun ya? Al, yanlışlıkla ablaya vermişim ya.
Anlaştık.
Şuradan vereyim sana da abim. Nar ekşisine basacak başka şey olsaydı yani kendiliğinden gelseydi. Ama güzel, iki parmağımla oynasam daha hızlı oluyor vallahi. Döner de kesmiyorum ya, o iyi. Vallahi basketbolcuyu çok hızlı şekilde gönderdik. Güzel gidiyoruz yani. Dönerler birikiyor da. Bu iyi yani. Nakit hırsız yok, bu güzel. Ama dönerin fiyatını arttırıp müşterilerin malzemeleri seçmesine izin mi verseydim acaba? Ondan emin değilim yani. Ama yok ya, bu seçim güzel bence. Bence. <laughs> Al amcam.
Tamam, unutmayalım döner yapmayı. Hızlıca ne yapalım? Dünyanın en hızlı dönercisi geldi. Ya Seyreden Olursa döner. Uzun isim ya. İsim üzerinde çalışırız.
Tabii ki.
Da çalışacak kaç günümüz olacak? Nakiti toplamayı tamamen unutmak güzel bir şey ya. Yani nakiti tamamen kendisi toplaması güzel. Abi gün bitiyor. Amca. Çok üzgünüm ama. Aa, bassana. Ver. Hadi be. Neyse, bayağı para kazandık. 1513. 1605, 31 müşteri gayet iyi. Şuradan 532 TL'mizi de alalım. 2045 TL'miz var. Dükkandan bir şey alamıyoruz değil mi? Bakayım. Yok. Şu neymiş ya?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Ya ama bu zor olacak. Hem patates çok hızlı bir şekilde azalacak. Ama patates kızartma makinemiz de oldu ya yani. Aslında alabiliriz. Ama başka alacağım ne var ki? Hani kağıdı elle sarmak bir şey olmuyor.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Bu gereksiz yani ama bu güzel bak.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Şu güzel. Ama 4 müşteriye yer açmaya gerek yok.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Yani. Ya aldım ya.
Fransız
Diğeri neymiş?
patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın ve dolduğunu görün.
Güzelmiş ama neyse. Yani. Şuradan hemen amca sen yap.
Ben yiyebilirim.
Böyle miymiş Fransız patatesi? Ha, bir de böyle götüreceğim. Oha ya. Yok abi, battı dükkan. Battı. Dükkan battı. En azından kimse Fransız patatesi istemiyor. Basmadım mı ben o kola makinesine? Nar ekşisini koymadım mı ben ya? Fransız patatesi orada öyle bekliyor, haberiniz olsun. Alan yok, soran yok. Evet, nar ekşisini koymayı unutmuşum. Heh, ilk Fransız patatesçisi. Kendin otomatik olarak da olsan gerçekten güzel olurmuş. Çok yavaşlattı beni o Fransız patatesçisi. Dilenci sen ne istiyorsun? Dilenci bekle ya. Bekle. 2 saniye bekle. 2 saniye bekle.
O Fransız patatesçisi abi. Benden. Dilenci nereye? Para ödemeden nereye Allah için ya. Tamam, şunu dönerimizi yapalım.
Anlaştık.
Ya iki tık basıyorum, hep alışmışım. Tek tık yapamıyorum. İki tık daha hızlı yapıyordum ama tek tık da güzel. Yani. <coughs> Ya hep nar ekşisini koymayı unutmuşum. Bu ne biçim olay? Yani tabii şuraya basmak alıştığım bir şey değil. Al amcam. Bekleyeceksin amcam.
Ne istersen.
2 saniye bekle amcam. Amcam sen kaç yaşındasın? Fransız patatesçisi. Kendim basıyorum hala ya. Sen de iki sarı kola istiyorsun. Neyse daha fazla döner. Sen de al. Sen de al. Al Fransız. Tamam. Sen kendini topluyordun değil mi? Unuttum onu ya. Al abicim. Bir şey söyleyeyim mi? Daha yavaşladım mı, hızlandım mı anlamadım. Bak hemen Fransız patatesi iste. Hiç düşünme yani zorluğunu çocuk. He, al. Dilenci nereye? Artık dilenci nereye demekten ben sıkıldım dilenci. Yani hatırla artık şu para vermeyi yani. Kaç yıl, kaç gündür bu dükkandasın, neredeyse bir yıldır olacak. Yani hala unutuyorsan ben ne diyeyim. Şuradan hemen patateslerimizi toplayalım. Tamam. Gene yeni patatesler. Ya şu senin o tavaya gitmen çok saçma geliyor bana. Niye tavaya gidiyorsun? Dümdüz çıkarılsana. Al abim.
Sorun değil.
Tamam, birliğe de alışıyorum yavaş yavaş. Güzel. Dolduralım. Bir Fransız patatesi. Bir şu koladan, bir sen. Tamam, bir de sen. Okey. Güzel gidiyoruz ya ama Fransız patatesi bize dert oldu.
Yani bu Fransız patatesi gerçekten kötü. Otomatik yapmak çok güzel olur. Sadece dokunacaksın. Yanlışlıkla döneri abime verdim. Ay nar ekşisi. Ya nar ekşisi seviyorsunuz mu LeBron James amca? Basketbolcuya benzettim de sizi.
Hemen geliyorum.
Ya ızgaramız da çok iyi ya. Mükemmel bir ızgaramız var. Mükemmel. Çocuğum sana döner vermediler mi? Al bedava döner. Ama para veriyorsun. Hiçbir yerde görmedim böyle bedava döner herhalde, o yüzden. Eyvah. Amcam ver parayı alamadım. Neyse. 1077 TL kazanmışız. 29 müşteri gayet iyi. Gayet iyi. 1615 TL kazanmış olduk. Ve 1086. Ya bir sonraki hedef ne olsun? Bir sonraki hedef ya şu
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
ya da şu olsun.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın ve dolduğunu görün.
Bence yani sizin fikirlerinizi bilmiyorum ama fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar 5483 TL biriktirdim ve dükkanımıza giriyoruz. Alabiliyoruz. Aa, şimdi kararsız kaldım. Şu anda bunu mu alsak? Ay.
Malzemelerini seçmesine izin verin.
Bunu mu alsak yoksa bunu mu?
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın ve dolduğunu görün.
Veya bu mu?
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Veya bu mu?
Coca-Cola makinesine gider ve otomatik olarak kolayla dolar.
Çok kararsızım ya. Bu dördü de çok iyi geliyor. Ama ben var ya bunu alacağım ya.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Aldım. Diğeri ne?
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
He. Döner kaç TL? 15'ten son 20 olmuş. O zaman bir gün daha oynayalım be. Hadi. Ama döneri hemen yapamam çünkü müşteri şey isteyecek. Değil mi? Kendisi seçecek malzemeleri.
Ne istiyorsun? İki normal döner mi? Tamam vallahi iki normal döner yapıyorum size. Siz normal döner istediniz yani. Heh. Bu birini patatessiz, tamam. Diğerinde şeysiz istiyor. Mayonezsiz. Tamam, bu bizi zorlayacak. Evet, zorlayacak. Kesinlikle çok zorlayacak. İki Fransız patatesi. Bir mayonezsiz, bir patatessiz, tamam. Diğeri de şunsuz. Tamam. Al çocuk sen kolanı. Sen de hazırsın. Sen meyve suyu yüzünden mi bekliyorsun? Şunu dolduralım. Seni dolduralım. Tamam. Abim normal bir döner. Tamam, üstüne Fransız patatesi. Heh, tamam, güzel, mayonezsiz istiyorsun. Tamam abim. Hemen mayonezsiz döneriniz geldi. Artı Fransız patatesleriniz. Tamam, ne? Biri normal döner. Birinde az patates. Yani patates yok. Al normal dönerini. Şu işi zorlaştırdı mı kolaylaştırdı mı şu anda bilmiyorum. <coughs> Yani iş... Ay, hem dilenci normal döner istiyormuş. Dilenciye hazırlıyorum. Aa, nar ekşisiz. Nar ekşisiz isteyen varsa dilenci, özür dilerim. Ama sen de kaç gündür geldin şuraya. Şurada para ödemeyi unutuyorsun. Yani ayıp değil mi bu da? Şimdi yani ayıp değilse ayıp değil deyin. Yani kaç gündür bu restorana geliyorsun. Para ödemeyi unutuyorsun. Garip yani, üstüne abimiz çok sinirlenmiş. Tamam. Abi sakin ol ya. Ha, sakin ol be. Az sakin. Nar ekşisiz istiyor biri. Nar ekşisiz. Tamam. Bir tane de normal istiyorsun. Tamam. Al nar ekşisiz. Fransız patatesleri geliyor. Amma çok iş var ya. Bu ne? Dünyanın en işli döneri benim. Bir de normal döner istiyorum. O kadar zor ki müşterilerin ne istediğine bakmak. Bir de onları vereceğim böyle. Fransız patatesleri. Biri normal döner, diğeri mayonezsiz.
Normal döner yapmak çok basit. Herkesin alıştığı döner. Ama yani müşterilerin seçtiği döner ayrı bir zor. Abim sen bir şey istiyorsun normal. Tamam, normalciler basit. Normaller kolay. Ama ne istiyorsun abla? Mayonezsiz. Tamam. Bir şu, bir şu, bir şu. Geldi mayonezsiz dönerim. Bir normal döner, bir Fransız patatesi, bir şey. Geldi. Ay, tamam. Bekliyorum. Bir mayonezsiz. Tamam. Abi al. Al. Çocuğum sen de nar ekşisiz. Tamam. Nar ekşisiz geldi. He, sen de hıyarsız istiyorsun abim. Ay, nar ekşisini koymadım. Nar ekşisini koymadım. Biraz da hastayım arkadaşlar. Özür dilerim yani bu yüzden. Biraz hasta gibiyim. Abi bu senin dönerin değil, tamam mı? Bu tam isteyenlerin döneri. Senin dönerin şu. Heh, tam isteyen de yok ki. İkiniz de patatessiz istiyorsunuz. Tamam. Sen bir de şunlardan istiyorsun. Tamam, iki patatessiz geldi. Bir normal.
Herhangi bir fazlası yiyebilirim.
Bir de turşusuz. Tamam. Turşusuz yaptık. İki normal istiyorsun dilenci. İki normal. Al dilenci normali. Al abim. Al dilenci. Ver parayı. Tamam abi, çok üzgünüm. Sana da verebileceğim kadarını verdim. Git onları ye. Huh. Tamam. 1946 TL'miz oldu. Ay ev dedim. O 500'ü almadım. Neyse. Oyunun %70'ini tamamlamışız. 1900'e hiçbir şey alamıyoruzdur muhtemelen. Ya şu ne?
Nakit ve hırs. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Ay şu.
Sinirlerini yatıştırır.
Yani müşteri sinirlense ne olacak? Ben yetiştiriyorum her şeyi. Basbosa gereksiz yani. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. <laughs> Videoyu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.